Herkese merhabalar arkadaşlar, ben İsmail Ay. Bugün sizlerle birlikte Kılıç Ustası'nın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir seriye başlıyorum. İsmi ise Kılıç Ustası arkadaşlar. Bu seviye, pardon, ne ya? Bu seride sadece kılıç kullanarak kasılacağım. Max level'e kadar kasmaya çalışacağım. Bütün kılıçları almaya çalışacağım. O yüzden arkadaşlar böyle bir seri yapmak istedim. Biliyorsunuz benim hesabım vardı Rengoku İsmail'le. O hesap ban yedi. Şimdi ise bu Light Fruit adlı hesabımdayım arkadaşlar. Tia Light Fruit, bak göstereyim size nereden. Aha, en altta. Bakın şu hesap benim. Pardon. Bu. Bunda oynayacağım artık yani. Bir tane daha hesabım var. O da 52 seviye falan. Bu 413 seviye arkadaşlar. Evet, bugün kasılacağız arkadaşlar. Kasılacağım yani. Ve elektrik krav diyorum. Elektrik krav işte. Onu alacağım arkadaşlar. Video şey çok göstermeyeceğim. Mesela şimdi biraz seviye kasacağım. Sonra keseceğim. Sonra böyle seviye kasacağım. Sonra göstereceğim. Videoyu yani 15 dakikalı geçsin falan istemiyorum. 15 dakika geçince yükleyemiyorum çünkü videoyu. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan görevimizi alalım arkadaşlar. Şimdi balıkçı komandorlarını alalım bakalım. Ya buralarını ben biliyorum arkadaşlar. Hep geçmiştim buraya. Bir sürü şey vardı. Unutmayın, sadece kılıç kullanacağım da şey alacağım ben arkadaşlar. Bu arada kılıç kullanacağım dedim sadece de şu sapanı da kullanacağım. Bunu kullanma sebebim şöyle arkadaşlar. Şimdi element fruit kullanıyorum ya ben. Mesela diyelim böyle ben adama vuracağım. Dibine girmeden böyle adamı dibime çekeceğim yani. Bunun için sapanı kullanacağım arkadaşlar. Mesela şimdi böyle olacak. Bana vuramıyorlar çünkü element kullanıyorum. Kılıç kullanacağım arkadaşlar. Şöyle şunu çekebilir miyim? Oha. Nereye kadar uçtum ya? Şimdi bir görev yapacağım. Sonra video keseceğim arkadaşlar. Ondan sonra biraz seviye kastıktan sonra geleceğim yanınıza. Göstermek amaçlı şimdi yapıyorum bir tane görev. Bu arada su nabzını açacağız arkadaşlar. Şu giriş ne ya? İşte Trident'in son özelliği. Böyle çekiyor. Şu Trident'e bayılıyorum arkadaşlar. Bu böyle çekiyor ya adamları dibine. Çok rahat kesebiliyorsun böyle. Ne oluyor lan? Oğlum kavga var şeyde. Chatte.
Neyse. Şimdi şu görevi yapacağım arkadaşlar. Yapalım. Evet, yaptık. Bir de su nabzını açtık. İki seviye atladık. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi su nabzını size göstereyim. Bu aslında özellikleri size göstereyim arkadaşlar. İlk özelliği mızrak atıyor bir tane. Şimdi bu mızrağın iki türlü özelliği var arkadaşlar. Birisi düşmanları çekmek, göstereyim. Böyle çekiyor ve dibinize getiriyor. Mızrağın diğer özelliği ise şu arkadaşlar. Eğer mızrağı bir tane duvara atarsanız arkadaşlar, Spider-Man gibi çıkıyorsunuz oraya. Bakın, böyle tırmanmak için de güzel bir özellik. Şimdi diğer özellik ise su nabzı arkadaşlar. Bunu attığınızda böyle mavi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir de düşmanın göstereyim düşmanın yanına. Bak şimdi 4 dakika olmuş, tamam. Yetiştiririm ya. Bakın, böyle çekiyor düşmanı biraz arkadaşlar. İttiriyor yani. Böyle bir şey trident. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi videonun kaydını burada durduracağım. Çünkü çok dakika harcamak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi gidip boss görevine kadar yani 15 seviye kasacağım. Sonra sizin karşınıza geleceğim. Sonra boss keseceğim arkadaşlar. Şimdi video kesiyorum. 425 seviye olunca açacağım kaydı. Haydi görüşürüz. Lan oğlum, oyun çok pis kasıyor. Geldim arkadaşlar sonunda, yani kastım seviyede. Arkadaşlar şaka maka ben gerçekten bir saattir şunun için uğraşıyorum ha. Bir saattir şunun için uğraşıyorum. Şu boss görevi için arkadaşlar ya. Allah, bir saattir uğraşıyorum. Bir saattir be. Şimdi şu boss'u keseceğiz. Evet, ismi Defat ismi Fishman Lord. Fishman. Şimdi kılıcımı seçeyim şuradan. Alamıyorsun. Bir dakika. Tamam. Gidelim de öldürelim şu boss. Şimdi bu boss'u öldürdükten sonra arkadaşlar Skyland'de bir tane işim var. Onu da halledeceğim. Evet, boss bu arkadaşlar. Bu boss'un iki aşaması var. Bir bu sinirsiz aşaması, bir de sinirli aşaması var. Daha benim oyun öf. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Videolar çekiyorum ya işte, videolar o yüzden gelmiyor videolar. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Çok kasıyor oyunum ya. Video çekerken oyunum kasıyor arkadaşlar. Kasmasa şey oluyor. Şey yapacağım, çok rahat video çekeceğim de. Kastığı için çekemiyorum. Lan kasmasana. Sinir oldum. Bak ayarlarını yapamadım.
Öf. Lan. Aa, kestim. Lova'ymış. Tamam. Trident geldi. Ulan bugün Trident'e hep tek attım ha. Bugün şu Trident var ya elimdeki. Buna hep tek attım. Şimdi şuradan puanlarımızı da verelim. Kılıca vereceğim tabii ki. Hop, şuradan kılıca bastık. Şimdi arkadaşlar Skyland'e gidiyorum. Gelince işte gösteririm. Geldim arkadaşlar. Şimdi buraya neden geldiğimi size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu Skyland'in hemen sağında iki tane kaya var. Birisi küçük, birisi büyük. Şimdi büyük kayaya gidiyorum arkadaşlar. Burada elektrik krav alacağım. İşte dövüş stili. Burada geldiğimizde burada bir satıcı var. Bu işte bize elektrik krav satıyor işte, söylemiyorum. Evet, yıllar süren araştırmamı her ırk elektriğin güçlerini öğretmek için harcadım. Konuş dediğimizde bu oluyor, İngilizce falan konuşuyor. Şimdi 500K paraya bunu alıyorum ben arkadaşlar. Neden alıyorum? Arkadaşlar normalde şu avram var ya, bu avram kılıçlarıma ve dövüş stillerime güç veriyor arkadaşlar. Şimdi benim dövüş stilim Dark Step olduğu için ben şey yaptım. Aura, şu aura işte anlattım ya. Bu ayağıma geliyor. Ben elime gelmesi istediğim için bu elektriği aldım arkadaşlar. İşte bu yüzden bakın kolumda duruyor. Daha hoş, daha şekil. İşte arkadaşlar bu bölümde bunları yaptık. Seviye kastık. Boss kestim. Bir de şu dövüş stili aldım arkadaşlar. Neyse, bu bölümlük bu kadardı. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.